Hüsnü Komiser yıllar önce polis okulundan mezun olup polis olmak istemişti. Fakat bunu başaramayınca Rıza Baba ona farklı bir şey teklif etti. Hayır, düşündüğünüz şey değil. Rıza Baba onu şeytanın zindanlarına gönderdi ve orada eğitimini ayrıca iyiliği sağlayarak Rıza Baba'nın karşısına geçip bir polis olmaya hak kazanacaktı. Bu hikaye Hüsnü Komiser'in komiserlikten, hatta hiç polis değilken birden başkomiserliğe nasıl yükseldiğinin hikayesidir. İyi seyirler. Evet dostlar, bugün Hüsnü Komiser'in macerasına tanıklık edeceğiz. Hüsnü Komiser nasıl maceralar yaşamış, nelere atlatarak bugünlere kadar gelmiş onu göreceğiz. Bu arada oyun ismi soranlar olur illa, ben şu anda eee, Enter the Gungeon oynuyorum. Çok güzel bir oyun. Epic'te beleşe verdiler falan filan, alın işte. Polis, ellerinizi kaldırın bakayım. Hüsnü Komiser tabii ki de eee zamanda lazer silahıyla ateş ediyordu. Güvenliği sağlıyordu. Yani biliyorsunuz siz de. Hüsnü Komiser yıllar yıllar önce Hakatomoti dağlarındaki şeytan sığınağına gidip şeytanları ve onun yaverlerini öldürebilmek için Rıza Baba tarafından görevlendirildi. Arka sokakların dayandığı hmm, gerçek hikaye işte bu. Hakamoti dağlarındaki Hüsnü Komiser'in hikayesi. Aslında arka sokaklar sizin de görebileceğiniz gibi Hüsnü Komiser'e e, dayalı bir hikaye. Hüsnü Komiser'in vurulup ölmemesinin tek sebebi de Hakamoti dağlarında aldığı bu özel eğitim ve yaratık yok etme işletmesi. Hüsnü Komiser bir sürü kadim yaratıkla savaşıyor. Ve Hakamoti dağlarında Allah belanı versin.
Ve Hakamoti dağlarına adaleti sağlamak için şeytan sığınağında kadim varlık tokatlıyor.
Ulan tokmak kafa. Ee, usta ver odunu.
Aa, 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 usta usta vuruldum usta. Usta ver odunu. Oh yeah. Ananı sikerim. Bir daha geçeyim. Allah kahretsin. Beyler bir daha geri dönemiyoruz. Burada yarak gibi kaldık yani. Allah kahretsin. Orospu çocuğu Hüsnü komiser. E abi ne yapacağız? E Usta ver odunu. Aa geçiliyormuş lan buradan. Aa, sikeyim. Falan da filan işte. Ama arkadaşlar birazcık işemeye gitmem gerekiyor. Çünkü çok çişim geldi. Arkadaşlar bir çiş yapıp geldim hemen.
Usta ver odunu.
Dün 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 dün. Oh. Ben vurulmam. Hüsnü komiserin ölümü. bir milyon artı. Aa Rıza baba. Merhaba Rıza baba. Taşıyoruz.
Veriyoruz odunu sonra.
Ananı sikeyim boss fight ya. Ya şimdi çok yanlış bir tercih yaptım. Anahtarım hiç yok. Taba basayım ben. Sıçtık değil mi? Aa şurada şurada soru işareti var. Buradan dümdüz gideceğim. Ee, aşağıda bir tane soru işaretli yer var. Oradan çıkarabildiğim kadar para ve çıkarmaya çalışacağım anahtar çıkaracağım işte. Ama Hüsnü Komiser'in gençlik yılları da çok hızlı. Aa tamam tamam. Kuş elemanı geldi. Muhtemelen bir şey yenebilirim de. Gunnight Gauntlet bir sikime yaramadığı için şu an diyorum keşke silah alsaydım ama artık geçti. Usta için usta ver odunu. Aa usta vuruldum. Usta usta. Usta ver odunu. Ustam.
Ya sikerim senin ananı ama. Ben bunu alamam. Siktir git hadi. beş yıl uğraşsam anca alırım ben bu elemanı. Hayır hayır usta, maceramın sonuna geliyorum usta. Usta. Usta ver oğlum.
Hüsnü ses ver. Hüsnü ses versene. Ah Rıza baba.
Usta. Usta odunu verdiler usta bana usta. Çok uzun video diyorsanız amınıza koyarım. Onun sebebi Barış, bana kızmayın. E, Gartikio vesaire gibi videolar atmamın sebebi bilgisayarın e, artık O B S'inin bozulmuş olması. Ya siktir git hadi hadi, ben seni çok gördüm. Sen boş adamsın. A, ananı sikeyim Rıza Baba, Rıza Baba. Rıza Baba bunlardan hiç bahsetmedi bana. Kerhaneci Rıza Baba. Rıza Baba bunlardan niye bahsetmedin bana? Rıza Baba, Rıza Baba. Öldüm Rıza Baba. Bum. Rıza Baba ananın amını sikeyim Rıza Baba. Muhtemelen öldük be Rıza. Allah be Rıza Baba, sikeyim götünü ya. Usta ver odunu usta. <laughs> Ya bu ne? <laughs>
Rıza Baba. Rıza Baba. Rıza Baba.